Tarifname YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tepside kumpir yapacağız. Patatesin en güzel hallerinden biri bence. Bu tarifimiz bilenlere hatırlatma, bilmeyenlere de güzel bir öneri olsun. Yapımına geçelim. Ama öncesinde destek için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. 6 adet patatesi soydum. Kolay pişmesi için doğruyorum. Piştikten sonra kabuklarını soyana kadar sıcaklığı geçecektir. Ezilmesi zorlaşacaktır. Öncesinde soyup pişirirseniz işiniz daha da kolaylaşır. Üzerini geçecek kadar su ekledim. Yumuşayıp ezilecek kıvama gelene kadar pişireceğim. Sıcağı çıkmadan hemen ezmeye başlayacağım. Bütün patateslerimi güzelce ezdim. 2 yemek kaşığı tereyağı, damak tadınıza göre tuz, bir kase de rendelenmiş kaşar peynir ekliyorum. Bütün bu malzemeler patatesle özdeşleşene kadar karıştırıyorum. Borcamımın altını hafifçe yağladım. Püremi borcamın içerisine boşaltıp yayıyorum. Her tarafının eşit olmasına dikkat edin. Kaşıkla ya da elinizle yayabilirsiniz. Üzerini hafifçe bastırarak düzeltin. Üzeri için tavama 1 yemek kaşığı sıvı yağını ve 1 tatlı kaşığı salçayı alıyorum. Bunları kavurduktan sonra 5 adet halka halka doğranmış sosislerimi ilave edip pişiriyorum. Sosislere ön pişirme işlemi uyguluyorum arkadaşlar. Çünkü fırında çok az bir süre kalacağı için sosislerimiz tam pişmeyebilir. Pişen sosislerimi püremin üzerine aldım. Her tarafa eşit gelecek şekilde yaydım. İstediğiniz malzemeyi ekleyip istediğiniz malzemeyi çıkartabilirsiniz. Ben bugün evde olan ve sevdiğim malzemeleri tercih ettim. 5 adet kornişon turşum vardı. Küp küp doğramıştım. Bunları da ekliyorum. Şöyle küçük bir kase siyah zeytin ekliyorum. Çekirdeklerini çıkardım, doğradım. Siz yeşil zeytin de ekleyebilirsiniz. Hazır aldığım yarım kavanozluk garnitür vardı. Onu da ekliyorum. Bir kutu kadar da mısır ekledim. Son olarak da üzerlerine bir kase kadar rendelenmiş kaşar peyniri ekliyorum. Üzerine eklediğimiz kaşar peynir malzemeleri bir arada tutacak, yerken dökülmesini engelleyecek hem de lezzetine lezzet katacak. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında üzerindeki kaşarlar eriyene kadar pişiriyorum. Gördüğünüz gibi kaşarlarımız kızarmadı, sadece eridi. Kızarınca kumpirin tadı biraz daha farklılaşıyor. Servis ederken üzerine ketçap ya da mayonez ekleyebilirsiniz. Tercih sizin. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Destek için kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.